Mağusa Doktor Fazıl Küçük Stadındayız. AKSA 1. Lig Süleyman Göktaş sezonu 29. hafta karşılaşması. Şampiyon Mormenekşe Yeniboğaziçi ile karşı karşıya geliyor. Birazdan seremoni yapılacak. Güzel güneşli bir gün. Hafif bir rüzgar var. Mağusa Doktor Fazıl Küçük Stadı. Mormenekşe Kulübü tabii ki şampiyon oldu. Süslemeler yapıldı. Karşılaşma sonunda kupa töreni düzenlenecek. Yardımcılarına baktı. Dördüncü hakem Evren Karademir olur işaretini aldı oradan. Düdüğünü çaldı. Karşılaşma başladı. İki takıma da BRT Spor Servisi olarak başarılar diliyoruz. Bu arada ceza içerisi. Orta vuruş kaleci Haluk. İbrahim Kunur iyi vurdu ama hemen aktardı Bülent, ceza içerisi gol pozisyonu. Sami döndü çekti. Gol pozisyonu, şut, top üstten dışarıda. Metin baktı ceza alanına. Yaptı ortasını. Boşta kalan top vuruş. Top yandan dışarıda. Erhan sağa doğru döndü. Hızlı verdi. Kazandı Ramazan. Ramazan sıyrıldı rakibinden. Gol pozisyonu. Ramazan, kaleci Emre. Erhan boşluk. Erhan gol pozisyonu, vuruş. Top yandan dışarıda. Hasan Kafaoğlu bıraktı. Ali Özel Çelik duvar pası Ramazan. Şut pozisyonu Ramazan, kaleci Haluk. Hasan Kafaoğlu önünde boşluk var. Sağ tarafta boşluk. Mehmet Enes Ertem gol pozisyonu. Mehmet, top dışarıda. Mehmet Enes Ertem. İçeriye orta. Kafa ve gol! Mustafa Çelik. Mustafa Çelik. 45+1. Yeniboğaziçi 1-0 önde. Mustafa Çelik taraftarına koşuyor. Süleyman kullanacak Yeni Boğaziçi'nde 1-0 önde Yeniboğaziçi. Düdük çaldı. İlk devre bitti. İlk devre sona erdi. Tek gol var. 45+1. Mustafa Çelik'in kaydettiği gol. İlk devrede Mormenekşe 0, Yeniboğaziçi 1 şeklinde tamamlandı. Düdüğünü çaldı ve ikinci devre başladı. Eli Amir geriye döndü, hatalı bir pas, gol pozisyonu. Vuruş, seken top, sonrasında Süleyman. Kale alanı, ters bir vuruş, gol! Ama hayır, bayrak havada. Bayrak havada. Serhat'ın pozisyonu için olsaydı Özal Çağlayan bayrağını kaldırdı. Son anda müdahale Serhat'tan. Offside. Hayır, hayır, Ertan'dan diyor. Golü verdi. Golü verdi Fehim dayı. 2-0. Gol. Gol Ertan'dan sekti diyor. Top ağlara gitti, gol.
Kendi kalesine. Bu arada Mustafa Meneşeri kırmızı kart. Yedek oyuncu Mustafa Meneşeri saha içerisine girdi. Fehim Dayı'ya tepki gösterdi. Kırmızı kart. Bir anda karıştı orası da. Hakem Fehim Dayı'ya itirazlar ama gol. Serhat Özurlu'nun golü. Mustafa Çelik tekrar Ramazan Ağdaç ceza alanına baktı Ramazan. İçeriye orta biraz süratli. Şimdi o noktaya gol pozisyonu kaleci Emre almadı, Erhan vurdu. İkinci pozisyon Erhan, top dışarıda. Şimdi Ramazan, Serhat, Ramazan, Ramazan kendisi mi gidecek Isaacs, Ramazan ve gol! Ramazan Ağdaç harika bir gol. Ramazan 3-0. Dakika 85. Ramazan soluna, şimdi gol pozisyonu. Serhat! Serhat Özurlu! Gol, gol, gol! 4-0 Serhat. Fark 4'e çıktı. İyice rahatladı Yeni Boğaziçi. Dakika 87. Birazdan gösterilecek oynanmayan süre derken verilmedi. Karşılaşma sona erdi. Bitti karşılaşma. Oynanmayan süre yok dedi. Göstermedi zaten Evren Karademir. 4-0 kazanıyor Yeni Boğaziçi Mor Menekşe karşısında. Yeni Boğaziçi 4-0 kazandı. Serhat Özuğurlu'nun 2 golü var. Ramazan Ağdaç bir gol. Harika bir gol attı Ramazan, bu arada belirtelim. Ve Mustafa Çelik perdeyi açan isimdi. 4-0 kazandı Yeni Boğaziçi şampiyon Mor Menekşe karşısında ve 3 puanı alan taraf oldu.
Yeni Boğaziçi bugün 4-0'la geçti şampiyonu ve tabii ki Süper Lig hedefi var. Yanımda da gollerin sahipleri Serhat ve Ramazan. Kaptanla başlayalım. Evet, Süper Lig hedefiniz var ve bugün de şampiyona karşı kazandınız. Neler söylemek istersin ama?
Gerçekten çok güzel bir mücadele oldu. Mor Menekşe'yi tebrik ederim şampiyonluğundan dolayı. Biz gerçekten çok iyi hazırlandık maça. Bütün hafta çok iyi konsantre olduk. Bizim hedefimiz 3 puandı, galibiyetti. Derbiyi de kazanmamız bizim için çok motive edici oldu. Süper Lig yolunda önümüzde kalan maçı da alıp ligi playoff'ta en iyi yerde bitirmeye çabalayacak. Yani hedefimiz Süper Lig. Mor Menekşe'yi tekrardan tebrik ederim.
Tabii artık sen de tecrübeli isimler arasında gösteriliyorsun. Yani uzun yıllar genç oyuncu olarak andık seni ama artık takımın kaptanı ve tecrübeli isimlerden birisin. Bununla ilgili gençlere de bir mesaj vermek ister misin Ramazan?
Yani bu futbolla gerçekten çok çalışmak önemli. Karakterli, disiplinli olmak sizi başarıya götürür her zaman bu yolda. Evet, tavsiyem bu olacaktır gençlere.
Çok teşekkür ediyorum. Evet Serhat, golleri de attın bugün ve takım kazandı. Neler söylemek istersin? Özellikle ofansif olarak da takıma katkın çok büyük. Neler söylemek istiyorsun?
Vallahi bu maça özellikle çok iyi hazırlandık, çok iyi motive olduk. Derbinin havası farklıdır her zaman. Yeniboğaziçi Mormenekşe maçları her zaman çok farklıdır. Biz bu maçı alacağımıza emindik. Sadece Kozanköy'de kaybettiğimiz o maçtan sonra biraz demoralize olduk. Ama hiç ümidimizi yitirmedik. Artık playoff'sa playoff, direktse direkt çıkacak yani bu ligi çıkacak.
Evet, bu inanç tabii ki önemli. Son hafta kaldı artık ve playoff'ta oynasanız orada da şansınız devam edecek. Nasıl hazırlanacak Yeniboğaziçi?
Playoff'ta bence büyük sahada bizi yenecek takım yoktu. Çünkü bizim kanatlarımız Kenan, ben, ileride işte Ramazan olsun, İbo olsun, Mustafa Çelik olsun. Çok iyi organize oluyoruz. Çok iyi bir uyum içindeyiz. Yani şansımızın çok yüksek olduğunu düşünüyorum.
Peki, çok çok teşekkür ediyorum ve başarılar diliyorum.
Teşekkür ederim.
Evet, tabii
Mor Menekşe'ye Süper Lig'de başarılar dilerim.
Şampiyon Mormenekşe kupa töreni, madalyalarını alıyorlar. Yeniboğaziçi Belediye Başkanı Katip Demir, Kıbrıs Türk Futbol Federasyonu Başkanı Hasan Sertoğlu, yönetim kurulu üyeleri tek tek madalyalarını alıyorlar. Şampiyon Mormenekşe, Mağusa Doktor Fazıl Küçük Stadı'nda yapılan kupa töreni, futbolcular bir sezonun sonunda gelen şampiyonluk tarihlerinde ilk kez Mormenekşe bir şampiyonluk yaşıyor ve Süper Lig'e şampiyon olarak terfi ediyor. Kıbrıs Futbol Federasyonu Yönetim Kurulu üyeleri Hüseyin Duvarcı, Hasan Çerkez, Hüseyin Ekmekçi de ödül töreninde balonlarla süslendi. Mağusa Doktor Fazıl Küçük Stadı'nda 90'lı yılların başında terfi etmişlerdi Mormenekşe takımı Süper Lig'e. Daha sonra 2010'lu yıllar kupa finalisti, kupa finali oynadılar. Federasyon Kupası finali, lig üçüncülüğü yaşadılar Süper Lig'de. Önemli başarılar. Sonrasında yeniden 1. Lig'e döndüler ama bu kez şampiyon olarak Süper Lig'e çıkmayı başardı kırmızı yeşilli takım. Şampiyonluk tişörtleri de giydi futbolcular, taraftarlar. Teknik direktör Ahmet Ogan büyük sevinç.
şu anda madalyalar ve seremoni yapılıyor.
Yöneticiler tek tek geliyor. Futbolcular madalyalarını aldılar. Yöneticiler de, teknik heyet.
Siz de izleyebiliyorsunuz.
Onlar da madalyalarını alıyorlar.
Futbolcuların büyük sevinci var. Geçtiğimiz hafta garantilemişlerdi. Mağusa'da yine Çanakkale Muharrem Döve Stadı'nda, bu kez Mağusa Doktor Fazıl Küçük Stadı'nda oldukça renkli bir törenle kupalarını Kıbrıs Türk Futbol Federasyonu Başkanı Hasan Sertoğlu'ndan alıyorlar. Kaptan Ertan Bulut ve Kaptan Erdoğan Barkınay. Kulüp Başkanı Metin Menekşeli de orada. Seremoni. Evet, Ertan Bulut, Erdoğan Barkınay, iki tecrübeli kaptan. Başkan Metin Menekşeli, Katip Demir Yeniboğaziçi Belediye Başkanı ve Kıbrıs Türk Futbol Federasyonu Başkanı Hasan Sertoğlu kupayı kaptanlara veriyor. Konfetiler ve kupa kaptanların elinde, şampiyon Mor Menekşe. AKSA 1. Lig Süleyman Göktaş sezonu şampiyonu Mor Menekşe takımı. Büyük sevinç saha içerisinde taraftarlar, tribünde futbolcular, aileler. Kaptan Erdoğan Barkınay, Ertan Bulut, Teknik Direktör Ahmet Ogan. Bir sezonun karşılığı kuşkusuz. Evet, Başkan Metin Menekşeli, o da gerçekten tarihe geçen bir başkan oldu Mor Menekşe tarihinde. Uzun yıllardır kulübün başında. Daha önce terfi başarısı, kupa finali yaşamıştı ama bu kez şampiyonluk. Golcü isim Erhan. Diğer futbolcular tek tek geliyorlar. Kupayı kaldırıyorlar. Büyük sevinç var Mor Menekşe futbolcularında. Meşaleler. Yerli statüsünde oynayan futbolcular da tabii ki Isaac, yine Justice. Tüm futbolcular orada, taraftarlar orada. Büyük sevinç. Mor Menekşe şampiyonluğu kutluyor. Kupayı kaldırıyor. Kupa Mor Menekşe'nin. Genç futbolcu Mustafa Menekşeli, o da kupa sevincinde. Mehmet Ali Öztemiz. Tabii ki altyapıdan yetişen futbolcular kadroda, transferler. Sezon başından itibaren çok iyi bir birliktelik ve bunun sonunda da gelen şampiyonluk var.
Yanımda da genç oyuncu Sami var. Sami, gerçekten sezon boyunca müthiş mücadele ettiniz. Senin de performansın zaman zaman konuşuldu ve tabii ki bu mutluluğu da artık yaşamayı hak ettiniz. Neler hissediyorsun?
Şimdi öncelikle bu köyüm, benim canım köyüm. Bu kupayı bu canım köyüme hak ettiğimi yere Süper Lig'e çıkardığımız için öncelikle mutluyum. Bu kupanın sahibiyim. Mor Menekşe'ye.
Evet sevgili izleyiciler, tabii ki biz de sevince ortak oluyoruz. Bu sevinç gösterilerinde arada biz de böyle katılıyoruz. Hiç önemli değil. Önemli olan güzel şeyleri paylaşmak, güzel şeyleri yaşamak. Çok mutlusunuz biliyorum. Duygularını alalım. Tekrardan tebrik ediyorum.
Abla, bildiğiniz üzere ben çapraz bağ ameliyatı oldum geçen yıl. 18 ay futbol oynamadım. Bu yüzden dolayı takıma, babamın da kulüp başkanı olmasından dolayı takıma gerek dışarıdan destek vererek, gerek maddi, gerek manevi arkadaşlarımın, hocalarımın yanında kalarak her zaman takıma destek vermeye çalıştım. Son zamanlarda oynama fırsatı da buldum. Elimden gelen en iyisini yapmaya çalıştım. Buradan ben babama, hocalarıma, arkadaşlarıma, bütün taraftarlarımıza, köy halkına bu şampiyonluğum armağan olsun. Teşekkür etmek istediğim kişiler var. Mağusa Küçük Kulüp Başkanı Koyal Bozkurt abime çok teşekkür ediyorum. Bana maddi manevi destek verdi. Ayrıca hayırlısı olsun abla. Diyecek bir şeyimiz yok. Çok mutluyuz abla, konuşamıyoruz. Zaten babam sezon öncesi kulüp başkanlığı yapmayı düşünmüyordu. Biraz benim baskılarımla, bir de benim ona destek vermemden dolayı. Genelde bu yıl bütün her şeyi ben yaptım. Yani kadroyu ben kurdum. Hocalarla biz anlaştık. Yani daha fazla büyük pay ben de demeyeceğim. Çünkü arkamda dağ gibi babam var. Onda ama benim de elimden ne geldiyse yapmaya çalıştım abla. Armağan olsun Tühakan'a. Görüyorsunuz zaten.
Tebrik ediyoruz. Evet, teşekkür ediyoruz.
Sezon başından beri çok iyi çalıştık. Ligi gayet puan farkıyla önde bitirdik. Bunu sonuna kadar hak ediyoruz. Şampiyonluk ve Süper Lig bütün köye hayırlısı olsun.
Anlatmaya gerek yok, şampiyonluk Emre abla.
Süper Lig tecrübesi olan bir oyuncusun tabii ki. Tavsiyelerin olacaktır arkadaşlarına. Süper Lig hayırlı uğurlu olsun.
Yani genç bir takımımız, iki tecrübeli adam var ama seneye daha çok çalışıp daha tecrübeli, daha iyi yabancılarla ligde kalıcı olacağız.
Peki, teşekkür ediyorum. Başarılar.
Sağ ol abi.
Öncelikle çok mutluyuz tabii. Bu zorlu süreçte AKSA birincilik gerçekten çok zor süreç. Biz bu ligde gerçekten Türk Ocağı olsun, Küçük Kaymaklı olsun, biz bu ligde fark atıp şampiyonluğu ilan ettik. Kendimizle gurur duyuyoruz. Sezon başı ben bu takıma geldiğim zaman ben bu camiaya bir söz vermiştim. O sözü ben fazlasıyla tuttum. Şu an Süper Lig'de, inşallah Süper Lig'de de kalıcı olarak kalır. İnşallah o yani asla şey olmazlar. Birinci lige düşmezler. Süper Lig'de devam ederler.
Çok mutluyum tabii ki de. 2 sene, geçen sene de şampiyon oldum Miracle Değirmenlik'te. Bu sene de şampiyon oldum. Güzel bir istatistik. Tabii ki de inşallah önümüzdeki sene bu yoluma devam edebilirim ben.
Teşekkür. Evet, sezon başı Süper Lig'e çıkma hedefiyle çıktığımız yolda şampiyon olduk. Bu çok büyük bir sevinç. Tarihinde Mormenekşe'nin 72 yıllık tarihinde birincilik şampiyonluğu yoktu. Bu şampiyonluğu camiaya yaşattığımız için mutluyuz. İnşallah yeni sezonda Süper Lig'de kalıcı olarak bir Mormenekşe güzel işler yapacak. Herkese keyif verecek bir Mormenekşe için artık başkan yönetim çalışmalarına başlayacaktır önümüzdeki hafta itibariyle. Bütün Mormenekşe camiasına hayırlı olsun. Yeni Boğaziçi'nde galibiyetinden dolayı kutlarım. Playoff'ta başarılar dilerim Yeni Boğaziçi'nde. Gün adına güzel bir karşılaşma oldu. Kupayı aldık. Mutluyuz, keyifliyiz. Hayırlısı.
Evet, siz de aktif futbol hayatınızı devam edecek misiniz bu şampiyonluktan sonra yoksa zirvede bırakacak mısınız?
Vallahi aktif futbol <laughs> hayatımı bırakacağım mı onu ben de bilmiyorum. Yeni sezon için birincilikte bir antrenörlük görüşmem var. Düşündüklerim olursa, istediğim gibi bazı şeyler olursa antrenörlüğe başlayacağım. Belki antrenör futbolcu, belki direkt olarak antrenör olarak başlayacağız. Herhangi bir karar vermedim. Futbolu seviyorum, oynamayı seviyorum. Bakacağız.
Tabii ki mutlu anlar yaşanıyor. Çok hak ettiniz. Evet, şampiyonluk kupasına sonunda kavuştunuz ve Mor Menekşe'ye gidecek bu kupa. Tebrik ediyoruz tekrardan.
Teşekkür ediyorum.
Duygu ve düşüncelerinizi alalım hocam.
Çok mutluyum. Bak herkes burada. 73 yıl sonra gelen bir kupa var burada Doktor Fazıl Küçük Stadı'nda. Tarihi şampiyonluktur. Bu camiaya armağan olsun. Müthiş bir destek, müthiş bir mücadele, mücadele sonrasında da gelen şampiyonluk. Dile kolay, tam 73 yıl sonra AKSA 1. Lig Süleyman Göktaş sezonunda şampiyon olduk. Bu şampiyonluk camia için çok önemli. Bu şampiyonluk AKSA 1. Lig'de ilk kez bu şampiyonluk Süleyman Göktaş benim için çok anlam ifade eder. Başkanımız efsane başkan Mustafa Menekşeli ve takım kaptanım. Onunla birlikte 91-92'de çıktık. O şimdi yok, bizi görüyor. Ama ona bu kupayı armağan ediyorum. Tamer Kaptan, Tamer Zeden'e bu kupayı armağan ediyorum. Helal olsun diyorum. Sizlere de çok teşekkür ediyorum. Camiamıza hayırlı uğurlu olsun.
Hocam gönülden tebrik ediyoruz ve kutlamak en doğal hakkınız.
Teşekkür ederim.
Tekrardan tebrikler ve kupa hayırlı uğurlu olsun.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Kolay gelsin sizlere de.
Teşekkür. Evet, şu an fotoğraf içinde yerini aldı. Tüm futbolcular, taraftarlar da onlarla birlikte sevgili izleyiciler, bu görüntüler de sizlere ulaşıyordur. Şampiyon, şampiyon şampiyonluğunu kutlamaya devam ediyor.
Kupayla birlikte şu anda fotoğraf için yerlerini aldılar ve tüm ailelerin, basının elinde cep telefonları, fotoğraf makineleri bu mutlu anı sonsuza dek kaydetmek istiyorlar. Ve tabii ki tarihi bir gün Mormenekşe adına tarihi anlar yaşanıyor. Kupalarına kavuştular. Çok çok emek verdiler bu kupayı kazanmak için ve işte görüyorsunuz bu fotoğraf ölümsüz olacak ve bu an ölümsüzleştirilecek fotoğraflarla kupayı müzelerine götürecekler, Mor Menekşe'ye götürecekler.
Evet, kupa töreni tamamlandı. Artık hatıra fotoğrafları çekiyor futbolcular, takım. Tüm taraftarlar saha içerisinde hatıra fotoğrafları çekiliyor. Biz de yavaş yavaş programımızın sonuna geliyoruz. Yayınımızın sonuna geliyoruz. Merkezde, stad içerisinde, yayında, yapımda emeği geçen tüm arkadaşlarım adına sağlıklı, sporla dolu günler dilerken Mor Menekşe'yi bir kez daha şampiyonluğundan dolayı kutluyoruz. Hayırlısı olsun diyoruz.